Herkese merhabalar. Bir deney videosuyla daha karşınızdayız. İki tane konuğum var.
Ben Çağrı.
Ben Aytuğ.
Bugün açık hava basıncı deneyi yapacağız. Böylece açık hava basıncının varlığını gözlemlemiş olacağız. Malzemelerimiz renkli su, tabak, çakmak ve mum. Öncelikle tabağımıza renkli suyu boşaltıyoruz.
Ben boşaltırım.
Sonra mumumuzu yakıyoruz. Mumumuzu tabağa koyuyoruz. Daha sonra bardağı mumun üzerine geçiriyoruz. Evet, tabaktaki su bardağın içine geçti. Bunun nedeni de yanan mum sayesinde bardaktaki basınç azalmış oldu. Açık hava basıncı da bardaktaki basınçtan daha fazla olduğu için tabaktaki suyu bardağın içerisine ittirdi. Böylece deneyimizi tamamlamış olduk. Bir başka deney videosunda daha görüşmek dileğiyle. Herkese teşekkür ediyoruz.